Cemaatte böyle ayağa, şey kendine ayağa kalkıp direktif verebiliyor. Görün ne olduğunu. Evet, meselemize dönelim. Bizim burada mirasla ilgili bilirkişi ve esnafları tayin ettik. Bizim de kabul ettiğimiz, onların da kabul ettiği. Hocalar olarak da icazetli fetva verdiğimiz yetkili hocalarımız da onlar da kabul etti. Biz de kabul ettik ilk zamanlarda. Sonra tabii ki hesaba gelmeyince yalancılıklarla, şeylerle suçlamaya, suçlanmaya başlandı. O benim için çok önemli değildir. Onun için böyle gideceğimiz şey, burada ben dün de söyledim, mirasta tarafım. Bu dergahlarda, vakıflarda, camilerde, külliyelerde, aşhanelerde, yurtlarda veya bunlarla ilgili işletmelerde hiçbirisinde taraftar değilim, taraf değilim. Her ilin kendi bünyesinde, her dergahın kişileri bellidir. yüz kişi, elli kişi neyse bunlar mu-, muazzalı olan yerlerle birebir gidip görüşülecek. Gelip Mala Nezir'in yanına mı, Seyda Mala Abdurrahman'ın yanında mı orada getirecekler, o bilgileri verecekler, onlar beraber o kararı verecekler. Ben girmeyeceğim o kararlara. Şu anda iki yer var. Bu ikisi de çözüldüğü zaman zaten mesele epey çözülür. O miras kısmı benim gözümde çözülmüş ya da çözülmeyecek. Çok önemli değil benim için o. Burada bir Kastik medresesi vardır. Ben onu kabul ettim. Kastik'e mahsus Seyda Mala Abdurrahman'ın hakemliğini, her şeysini kabul ettim. Kabul ettiğim halde yok, hepsi olmasa kabul etmiyoruz ve İstanbul'da hocaları çağırdım ve o heyeti dinlemeden feshettiler. İlk önce Kastik'in statüsü belli olsun. Gitsinler, Kastiklerle konuşsunlar, Sofiler konuşsunlar. Miras mı, medrese mi? İkincisi bu konu, bu da mahkemelik olacak yarın bir gün. Bu mahkeme başvuracağız olay için. İkincisi Ankara'daki Yuvacık Külliyesi. Külliye diyorum ama ben samimi söylüyorum, ben orayı miras biliyordum. Ama duydum ki miras değildir. Oranın o zamanki vakıf başkanını çağırdım. Burası miras mı değil mi? Dedi yok, miras değil dedi. Biz külliye olarak burayı inşa ettik. Ondan sonra bu meseleden sonra haber aldım ben. Burayı iki tane sofinin üzerinde, isimleri çok önemli değil. Çünkü şahıslar ön plana çıkılmayacak diye. Kalkmışlar Seyyid Mahsum'la Seyyid Mehmet Emin'in üzerine devretmişler, satışını yapmışlar, nasıl yapmışlar şeyi. Orada dava açtılar. Madem ki şer'i bir şeyle çözüm istiyorlarsa, isteniliyorsa ki istenilmesi lazım, bize yakışan odur. O zaman Mala Nezir'in riyasetinde ben bunu söylüyorum. Seyda Mala Abdurrahman'ı yormak istemiyorum bu konuda. Hem yaş hasebiyle Seyda Mala Nezir de onu, onu da yormak istemiyorum ama onlar geldiler, bu işin içine girdiler. Madem ki girdiniz, kendi iradenizle girdiniz, yani benim irademin dışında girdiler. O zaman buyurun gelin bu işleri çözmeye başlayın. Allah hepinizden razı olsun. Benim şimdilik söyleyeceğim bu kadar.
Çok kıymetli arkadaşlarımız, şimdi biz Allah'ın evinde oturuyoruz. Onu gel. Yani kıymetli arkadaşlar, biz Allah Azimüşşan'ın evinde oturuyoruz. Burası camidir. Allah Azimüşşan da üstümüzdedir. O kalpleri biliyor. Kalpten geç, geçmeyenleri de biliyor Allah Azimüşşan. Onun için biz hakikatin peşinde gitmemiz lazım. Bu din-i İslamiyet hakikat istiyor. Hakikatin dışına çıkıldığı an hepimiz zarar ederiz. Biz Allah Azimüşşan'ın Kur'an'ına iman getirmişiz. Biz Allah Azimüşşan'a iman getirmişiz. Şeriat, Kur'an'ın hükmü demek. Kur'an-ı Kerim de Allah Azimüşşan'ın kelamıdır. Eğer şeriattan kim kaçarsa Allah Azimüşşan'dan kaçmış olur. Onun için çok tehlikeli bir iştir. Hiçbirimiz, hiç kimse de ondan kaçamaz, ondan uzaklaşamaz. Onun için biz sizin huzurunuzda söylüyoruz. Biz her şeyimize, her şeyimiz, vakıflar olsun, mirasımız olsun, şeriat-ı garranın çerçevesinde çözmek istiyoruz. Abim de onu istiyor. Abim de diyor, ben şeriat istiyorum. Biz de onu istiyoruz. Onun için bu üç alimi çağırdık. Hepimize yakın mesafede olması hasebiyle ailemizin içinde büyümüşler. Hepsi de çocukluktan, yani altmış, yetmiş, seksen senedir ailemizin içindeler. Onların hakemliğinde kaç tane alim getiriliyorsa, nasıl getiriliyorsa getirilsin, bu üç kişinin hakemliğinde çözmek istiyoruz. Bu üç zatın imzalayacağı, e, imzalayacağı bir hükmü biz de altına imza atarız. Kardeşler olarak biz de onun altına imzamızı atarız. Ondan da hayatta ben şeriatın bir hükmünü bütün dünyayı değiştirir. Bütün hükümleri Allah Azimüşşan'ın emri olduğu için o hükümlerden çıkamayız. O hükümlere teslim olmuşuz. Biz o hükümlerin dışına çıkamayız. Onların vereceği bütün hükümlere biz Allah için teslim olacağız ve teslimiz de.
Onu o şekilde biz bu, bu zatların hakemliğinde onların atacağı imza, biz, ben kardeşlerim adına da konuşuyorum, onun altına imza atacağız. Hiçbir şekilde biz tereddüt etmeyeceğiz. Biz bunun yanına da